Cisoleya YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Artemis Halı halka arz. Arkadaşlar Artemis Halı eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak ve 17 milyon lot dağıtılacak. Aracı kurumsa burada karşımıza Info Yatırım Menkul Değerler AŞ olarak çıkıyor. Pazarsa Yıldız Pazar olarak belirlenmiş şekilde. Yukarıda da bahsettiğimiz gibi özet bilgilere geçecek olursak 17 milyon sermaye arttırımı. Fonun kullanım yerlerinin %25-30'u işletme sermayesi, %40-50'si makine tesisat alımı şeklinde ve %25 de finansal borçların geri ödenmesi olmuş. Finansal tablomuzu da 2023'ün 6. döneminde periyodunda 311 milyon TL lik bir hasılat mevcut. Satmama taahhüdü yine her zaman gibi bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar olacak şekilde ve halka açıklık kısmı da arkadaşlar %25.37 olarak belirlenmiş. Şirket hakkında kısmına gelirsek arkadaşlar Artemis Halı 2012'de İstanbul kurulumlu bir şirket. Bu şekilde halka arz oluyor talep toplama yöntemiyle arkadaşlar. Sizin Artemis Halı halka arz hakkında görüşleriniz neler? Lütfen bize yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.